Don't know me, you're too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir günde iki yüz elli T L'ye kadar para kazanabileceğiniz çok güzel bir yöntemle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de iki yüz elli T L'ye kadar para kazanabilirsiniz ve bunu kazanan birkaç tane takipçim bulmakta, kanıtlarını Discord sunucumdan bulabilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle plus takip nokta com adında bir site kullanacağız. Buradan ücretsiz takipçi beğeni alabiliyorsunuz. İsterseniz de satın da alabiliyorsunuz. Gayet kullanışlı ve çok güzel bir site. Instagram ile giriş yap butonuna tıklıyorum ve buradan hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Buradan istediğiniz gibi giriş yapabilirsiniz. İsterseniz fake hesabınıza, isterseniz kendi hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Ben fake hesabımla giriş yapmayı tercih ediyorum. Hemen buradan bir girişimizi sağlayalım. Evet, girişimi yaptım. Sağda gördüğünüz kadarıyla yabancı bir hesapla girişim yaptım. Buradan bedava beğeni, yorum, takipçi alabiliyorsunuz. Takipçi gönder butonuna tıklıyorum. Örneğin hangi hesabıma takipçi atmak istiyorum? One Game sıfır hesabıma takipçi atmak istiyorum. Kullanıcıyı bul butonuna tıklıyorum. Daha sonrasında burada kullanıcı bulunuyor. on beş tane takipçi atmak istiyorum. Buradan ücretsiz bir şekilde bunu gönderebiliyorum. Ve üstte gördüğünüz kadarıyla puan değerleriniz bulunmakta. Bu puan değerleriyle her gün kendinize takipçi atabilirsiniz. Buradan takipçi satın da alabiliyorsunuz. Paketler bölümüne giriyorum. Burada bin tane Instagram takipçisini otuz beş T L'ye, iki bin beş yüz Instagram takipçisini yetmiş T L gibi fiyatlara satın alabiliyorsunuz. Diğer S M M panellere göre gayet uygun fiyatlara bulunmakta. Düşüşler gayet az oluyor. bin tane takipçi aldıysanız beş on tane falan düşüyor. Diğer S M M panellerde kalitesiz takipçiler olduğundan dolayı yüz ve hatta iki yüz takipçi düşüş sağlanabiliyor. Hatta beğeniler burada daha iyi. Ee, iki yüz elli Instagram beğenisi yirmi T L olarak gözükebilir. Gayet de yüksek bir fiyat olarak da gözükebilir. Ama bu beğeniler asla düşmüyor ve gerçek hesaplarıyla yapılıyor. Bundan dolayı bu beğenileri de satın alabilirsiniz. Site baştan aşağı zaten bu şekilde. Sizler de bu siteyi bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi nasıl para kazanacağız? Yeni bir sekme açıyorum ve buraya item satış yazıyorum. Şimdi sizlere buradan ne kadar para kazanacağınızı hesaplayacağım ve nasıl para kazanacağınızı göstereceğim. Öncelikle Instagram kategorisine girelim. Burada iz-, bin tane Instagram takipçisini dokuz T L'den satıyorlar. Kalitesine göre değişiyor. Eğer çok kaliteli bir takipçi istiyorsanız buradan elli T L'ye bile satabilirsiniz. Düşüş olmayan takipçileri buradan elli T L'ye satabilirsiniz. İlan ekle butonuna tıklıyorsunuz. Buradan ilk bir girişimi sağlayayım. İlan ekle butonuna tıklıyorsunuz. Daha sonrasında buradan, e, Instagram yazıyorsunuz. Şöyle yazalım. Instagram. Daha sonrasında buradan hesap butonuna tıklayabilirsiniz. İsterseniz bir hesaba bin tane takipçi atarak buradan hesap da satabilirsiniz. Veya direkt takipçi de satabilirsiniz. Burada sizlere ne kadar para kazandığımı da göstereyim. Kontrol merkezine girelim. Buradan toplamda yüz elli altı T L para kazanmışım.
E, bunları ortalama olarak üç günde yaptım ve gayet kolay bir şekilde yapılıyor. Sizler de buradan, e, bu şekilde para kazanabilirsiniz. yüz elli altı T L çok temiz bir şekilde kazandım. Daha sonrasında uğraşmadım. Daha fazla da kazanabilirdim. Buradan bin T L'de para kazanabilirdim. Hatta on bin T L'de kazanabilirdim. Uğraşmanız gerekiyor. Sabah akşam burada aktif kalmanız gerekiyor. Kalırsanız gayet iyi paralar kazanırsınız. Benlik bu kadar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.